Kendini rahat ettiğin bir sırt üstü yatış, belki bir yan yatış ya da koltukta desteklenmiş rahat bir oturuşa doğru almaya başla. Olduğun yerde başının, boynunun, omuzlarının, belinin, bacaklarının içinin, dışının ve ayak bileklerinin daha rahat olması için yapman gereken bir şey varsa onu karşıla. Ve birkaç tane derin nefes al. Ağızdan yavaş ve uzun boşalt. Tüm bu hareketlenmeler, bedenin ihtiyaçları, belki nefesin birkaç tur derin bir şekilde tekrar ediyor olması şu an bir parça daha gevşemene yardımcı olacak ön hazırlıklar olabilir. Kendini bir kez daha rahat ve rahatlıkla gevşeyebileceğin bir yere doğru aldığından emin olduktan sonra uzun bir nefes daha boşalt. Eğer gözlerin kapanmadıysa kapanmak zorunda değil. Ama bu sana rahat hissettirecekse göz kapaklarını direkt kapamak yerine sadece yumuşamasına izin ver. Vakti geldiğinde kendi isteğiyle kapansın. Ve dikkatini yavaş yavaş başının tepesine doğru getir. Aldığın her nefesin başının tepesinden bedenine doğru girdiğini hayal et. Sanki başının tepesinde kocaman, bembeyaz, ışık dolu bir buluttan ince bir iplik gibi aşağıya doğru, sana doğru süzülen nefesi başının tepesinden bedenine doğru almaya başlıyorsun.
Göğüs kafesin, belki karnın kendi ritminde yükselip alçalıyor. Hiçbir şeyi yönlendirmeye çalışma. Sadece olan, olduğun halinle bedeninin bir parça daha bu gevşekliğin içinde nefes alıp vermesine izin ver. Başının tepesinden dolan o bembeyaz iplik gibi nefes sanki bütün kafanın içini aydınlatıyor. Ve yavaş yavaş başının içine dolan bu haliyle saç diplerinin gevşediğini hissediyorsun. Kulaklarının arkası sanki gevşiyor ve yumuşuyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Kafanın içi bembeyaz. Sanki kocaman bir bembeyaz ışık küresi gibi parlıyor. Ve başını oldukça ağır, istesen de hareket ettiremeyeceksin kadar gevşek. Ve yavaş yavaş bu başını dolduran beyaz ışığın boğazına doğru kaydığını görüyorsun. Boynunun ve boğazının ve bir parça göğsünün üst kısımlarının beyaz ışıkla dolduğunu hayal et. Ve bu aşağıya doğru hareket eden bembeyaz, kocaman bir sevgi enerjisi sanki. Boynunu gevşetiyor. Dilin yavaşça üst damaktan alt damağa doğru ağırlaşıyor. Belki çeneyi kapalı tutmak zor. İzin ver o da aşağıya doğru bıraksın kendini.
Göğsün aldığın her nefesle yükselip alçalıyor çabasızca. Her şeyin güvende ve gevşek kaldığı bir yerdesin. Ve hiçbir sorumluluğun olmadığı bir yer. Omuzların şimdi biraz daha gevşiyor. Ve bu beyaz ışık şimdi yavaş yavaş göğüs kafesinden aşağıya doğru inmeye başladı. Bütün karnının alanı, bebeğinin etrafını dolanıyor. Sanki karnın kocaman, bembeyaz, ışık ve sevgi dolu bir küre gibi. Ve bebeğin bu kürenin içinde. Ona doğru gelen bu nefes, sevgi ve ışık enerjisiyle bir parça daha o da gevşiyor. Başının tepesinden gelen bu derin gevşeme hali bebeğinin etrafını da iyice sarmaya başladı. Yavaş yavaş kasıkların gevşiyor. Bacaklarının içi, kalçaların iyice ağırlaşıyor. Bebeğin ve sen tamamen rahat, gevşek ve sevgi dolu bir yerdesiniz. Yavaş yavaş ışık kasıklarından üst bacaklarına doğru dolmaya başladı. Yukarıdan gelen bu kesintisiz sevgi ve ışık enerjisi başının tepesinden iyice kasıklarına kadar ilerliyor ve geçtiği her bir yeri bir parça daha gevşeterek. Üst bacakların ağırlaşıyor ve gevşiyor. Ve diz kapakların, diz kapaklarının arkası ve içleri yumuşuyor. Ve yavaş yavaş alt bacakların, onların da iyice ağırlaştığını hissediyorsun.
Ayak bileklerin tamamen ağırlaştı. Ayak bileklerine temas eden kumaşın dokusunu bile fark etmek mümkün belki. Ve ayaklarının üstü, parmaklarının arası bu beyaz ışıkla doluyor. Dolaşıp ayak tabanlarının altını sarıyor. Topukların ve bedenin önündeki bu derin gevşeme bedenin arkasında da devam ediyor. Sen fark etmemiş olsan dahi. Tüm bedenin yukarıdan aşağıya doğru gevşedi. Yukarıdan aşağıya doğru bırakıyor kendini. Ağzın içi gevşiyor. Topukların gevşiyor. Boğazın rahat, boynun iyice ağır ve gevşek. Ve diz kapakların, göğsünün alt kısmı, kasıkların gevşiyor. Ve bebeğinin alanı güvende ve gevşek. Şimdi bu başının tepesinden ayağının ucuna doğru seni sarmalayan beyaz ışığın ayak tabanlarından çıkıp bir kurdelanın ya da bir beyaz ipliğin bedenin etrafında dolanması gibi aşağıdan yukarıya doğru senin ve bebeğinin etrafında dolanmaya başlıyor. Sanki bir koza örer gibi. Bu bembeyaz ışık bedeninin etrafında dönüp ikinizi de sarmalıyor. Bembeyaz, ışık ve sevgi dolu bir koza. Bebeğinin alanından göğüs kafesine ve boğazının etrafından başına hepsini içine alan kocaman beyaz bir kürenin içindesin şimdi sen ve bebeğin.
Korunuyorsunuz. Bir kozanın içinde, güvende ve korunaklısınız. Tam şu anda. Ve her şey gevşek ve rahat. Güvendesin. Dikkatin ne zaman başka bir yere doğru kayarsa kendini yeniden bu kozanın içinde hayal et. Bedenini ve bebeğini çevreleyen bu beyaz, korunaklı, güvenli alana istediğin zaman dönebilirsin. Dilersen şimdi bir süre daha burada kalabilir ya da sesimle birlikte yavaş yavaş bedenini uyandırmak için hazırlanabilirsin. Minik minik nefeslerin derinleşsin. İhtiyacın olduğu kadar derin nefes alış ve uzun nefes verişleri yeniden bedenine davet et. Yavaş yavaş el ve ayak parmak uçlarını hareketlendir. Hiç acele etmeden, tıpkı girdiğin gibi bu alana yavaş ve yumuşaklıkla hareket et.
Ağzının içinde dilin hareketlensin. Ve belki el ve ayak parmak uçlarındaki bu hareketlenme parmaklarından el bileklerine ve ayak bileklerine doğru yayılsın. İçinden nasıl geliyorsa bütün bedenin derin bir uykudan uyanıyor şimdi. Öyle hareket ettir. Ve gözlerin kendi zamanında açıldığında izin ver biraz odada bulunduğun yerde gezinsin. Ellerini bir süre bebeğinin üzerine doğru getirip onunla paylaşmak istediğin bir şey varsa şu an tam zamanı. Hazır hissettiğinde güvenle bu alandan ayrılabilirsin.